ProkingGaming 06'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Editör'ünde güvenilir skin yapmayı öğreteceğim. Bu gerekli uygulamamız Play Store'dan giriyoruz arkadaşlar. Pardon. Şuraya bir dakika arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Yanlış koda. Tamam arkadaşlar, geldim. Aslında videoyu durdurmadım ama yine de bir şey yaptım. Şuydu galiba, evet arkadaşlar. Hidi Boy Skins for Minecraft Pocket Editor yazıyor. Bunu yükleyeceksiniz. Çok güzel bir uygulama anlam ne oldu. Videoda olduğu için galiba biraz şey oldu. <coughs> Şu git ne? Televizyon uzun tamam. Buradan hemen şuna yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bunu yükleyin. Ben tavsiye ediyorum. Yükledikten sonra arkadaşlar hemen girelim. Benim skinim var ama VIP'ler, yani VIP'ler için Minecraft P'de onlar için olur mu bilmem. Ya VIP demeyeceğim, pardon. Şeyler neydi onun adı? Of. VIP nereden çıktıysa arkadaşlar. Unuttum. Neyse. Benim skinim şu anda şu ilk baştaki skinin mavi. Ben başka bir skin, bu paralı olanlar var burada gördüğünüz gibi kilit. Tıklamayalım. Tıkladık ya ve en kötüsünü seçtik. Dur, kapat. Uncle işte satın al diyor. Biz almayacağız tabii de. Şu parasızlardan seçelim şunlardan. Şunu yapalım. Bak bunu hoş. Yüzmeyi severim ben. Save skin diyoruz. Burada bize kod verdi. Bu kod gerekli şu anda değil. Minecraft Pocket Editor'e giriyoruz. Olmazsa olmaz. Girdi. Buradan şu skinimize basıyoruz. Oydu da geldi. Şu gördüğünüz gibi şuydu galiba. Yok, bu değil. Dur şunu bir yapalım. Yere gir.
Ah. Bir dakika, neden olmadı? Neyse, bu olsun. Bunu seçelim. Arkadaşlar. Dur. Şuydu galiba. Evet, buymuş. Hemen şunu Steve'in yerine alalım. Şimdi gerekli olan tek şey kaldı. O da oyuna girmek. Survival'a girelim. Burada gaz savaşı yok. Burası Survival'mış. Şu gördüğünüz gibi elimiz. Şunu... Dur. Heh. Balta var elimde, gidiyorum. <coughs> Ay, survival çekecektim de böyle biraz alıştırma yapayım dediydim. Yarın belki survival gelebilir. Oha. Ya ben böyle oynayamıyorum. Çok gıcık yapıyorum bunu. Evet arkadaşlar, bu da böyle video oldu. Skin'i yapın. İstediğiniz gibi eğlenebilirsiniz. Hani böyle değişik skinler de var. Tavsiye ederim. Şuna vurarak videoyu bitirelim. Bay bay.